Selamün aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz boğazlarım acıyor. Bugün sizlerle güllaç yapacağız. Öncelikle Ramazanınız mübarek olsun. Allah'ım tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları, ettiğiniz duaları, verdiğiniz zekatları, her şeyi kabul etsin Allah'ım. Şöyle güllaç yapacağız hep beraber. Eşim şöyle küçük boy almış. İki paket almış. İki paketini de bir tepside kullanacağım. Burada bir buçuk litre sütüm var. Ee, bir buçuk su bardağı da şekerim var. Bir tane vanilyayı güzel kaynattım. Yani kaynamaya yakın şöyle şeker eriyene kadar karıştırdım. Sı- yani çok soğuk da değil, çok sıcak da değil. Soğuk olursa ıslanmaz yufkalarınız. Sıcak olursa da hamur olur. Burada da şöyle cevizle fındık karışık robottan geçirdim. Biraz Hindistan cevizi attım. Şöyle bir çorba kaşığı, bir çorba kaşığı da pudra şekeri. Bunu ben şeyden gördüm. Oktay Usta'dan gördüm. İstemezseniz pudra şekeri, Hindistan cevizi koymayabilirsiniz. Sadece cevizle yapabilirsiniz. Ben lezzetli olsun diye böyle hepsini karıştırdım. Tekrar söylüyorum. Ceviz, fındık, Hindistan cevizi, pudra şekeri. Onların hepsini robottan geçirdim. Şöyle karıştırıyorum. Bunu arasına koyacağız. Yufkalarımızı. Başlayalım şöyle. Şöyle yufkalarımızın şu parlak tarafı var ya, onlar üste gelecek. Bunu ters koymuş.
Bir paketim bitti. Ben onları koydum şöyle. Şimdi cevizli karışımından koyuyorum. İsterseniz arasına koymayıp en üstüne koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle bol bol koyayım. Bunu tekrar aynı şekilde şöyle koyuyorum. Parlak tarafları üste gelecek şekilde. Çok sıcak da olmasın, çok soğuk da olmasın sütünüz. Dediğim gibi bir buçuk litre süt, bir buçuk su bardağı da şeker var. Yufkalarınıza göre sütünüzü ayarlayabilirsiniz. Bazısı az yapmak ister, bazen bazı kişiler çok yapmak ister. Sütü ona göre ayarlarsınız.
Şunu şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi hepsi böyle bu şekilde yaptım arkadaşlar. Soğuyunca servis aşamasında tekrar görüşelim. Arkadaşlar güllacımın son hali böyle oldu. Vişnelerimi derin dondurucudan çıkarmıştım. Donunu koyunca da böyle rengi şey yaptı. Görüntüsü pek güzel olmadı ama hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.